Koskoca iki tane kaleci var burada.
Ya niye bana öpücük konduruyorsun kardeşim? Acaba top skin'i falan mı koydular mı? Oh yeah. Ananı.
<laughs> Sen zaten öyle.
Yusuf Furkan vur ben topu.
Ya mal mısın? Mal mısın?
Bizim ustaların var ya, yarrağının böyle ucu yanık, yanları yanmamış.
Ya sen ne anlatıyorsun? Sana lift versek sen arabaya kaldıramazsın Yusuf.
Bak geleceğim oraya var ya.
Amına koy.
Bu kadar da inceydi.
Dostum bu kadar ince yapma.
Oh my god.
Hop bir an.
Ama yağlı böyle yani. Ama yani kayganlı.
Hı. Motor yavru, motor yavru.
Amına koy. Aa, oğlum topun altına girdi top. Amına koyayım ya, bana bir de vurdu.
Abi gol geliyor. Furkan abi.
Allah seni kahretme. Benim niye nitrom yok? Orospu.
Ya hayır, bir de bana vuruyor.
Şimdi aklıma geldi bak şimdi.
Hayır bari git bizim kalede bari bekle ya. Ya sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Anne!
Ne var lan?
Ne yemek var?
Bok var.
Amına koyayım seni. Ne yemek var?
Kavramalı bok var. Kavramalı.
Anne ne yemek var? Ne kavraması kardeşim?
<laughs> ESNEMELİ mercimek.
Ya! Ne yemek var anne?
Kavramalı bok. <laughs> Allah Allah.
Ya anne ne yemek var?
Esneme <laughs> mercimek.
Ben aşağı gelmek istemiyorum. Ama aşağıdan da bok geliyorlar.
Cümbür İsa abi ölüyor galiba.
<laughs> Nereden geliyor? Oğlum <laughs> Allah. Anne. Allah seni öldürsün kral.
Nefes alamıyor. Kadın cevap vermiyor.
Abim aşağıdan bağırıyor bok ye, bok ye. Furkan buradan bağırıyor kavramalı bok. <laughs> Ne koyayım? Ben ne yiyeceğim beyler, harbi bok mu yiyeceğim ya?
Allah.
Anam, en başa
Oğlum ezan okum.
Ben söylemedim bu arada.
Oy. Amına kodumun adamı ya.